Bir şey olacak abla. Baksana al al yanakları. Aynı Nazlım gibi.
Bak bakayım bana. Toprak. Bir şey olmayacak. Bir şey olduğu yok. Sen içindeki korkudan, acıdan böyle hissediyorsun sadece. Hem bak, Rüzgar çok sağlıklı. Sen de elinden geleni yapıyorsun. Ona çok iyi bakıyorsun. Ne olur artık at bu kötü düşünceleri kafandan ablacığım. Birazcık güven bana.
Sen öyle diyorsan tamam.
Gideyim mi ben artık?
Yok, gitme. Hem sen de bakarsın ateşi var mı diye.
Toprak dedim ya, Cüneyt iyi değil. Bir delilik yapacak diye korkuyorum. Gelecek burada rezalet çıkaracak. Hemen gidip döneceğim, söz veriyorum. Sen de daha fazla merak etme, tamam mı?
Ama nasıl gideceksin ki? Fark ederler. Hem teyzem de surat eder şimdi.
Hiç kimsecikler görmeyecek ki beni. Toz olup uçacağım. Hadi Rüzgar'la birbirinize iyi bakın, tamam mı?
Bebeği nazlı büyüttüm, ninni söyledim uyuttum. Ben yavrumu kayıp ettim oy oy. Bebek oy nenni sebebim oy oy. Ateşin mi var senin? Havva neredesin? Affet beni.
Kız Toprak, çocuk ağlıyor, duymuyor musun? Toprak, iyi misin? Toprak! Vallahi Hamiyet Hanım canımızı okur.
Ben yapamayacağım. Söyleyeyim başkasını bulsunlar.
Toprak. Toprak. İyi misin?
İyiyim ben.
Bir yerine bir şey mi oldu?
İyiyim.
Kalk. Seni üzen bir şey mi oldu? Nereye gidiyorsun?
Ben yapamam. Nazlı'ma bakamadım. Rüzgar'a da bakamam.
Toprak, bunu da nereden çıkardın? Toprak.
Rüzgar'ın da sebebi olurum. Bırakın ne olur.
Toprak. Gitme. Gitme. Gidersen bu çocuk kötü olur. Bak keşke acılarını dindirebilsek.
Özür dilerim.